Evet sevgili seyirciler. Fohuş yatağına geliyoruz. Fohuşçu Psikopat Hakan ve koğuşçumuz kız
Koğuş oğlum koğuş.
Fohuşçu mu?
durun çekmeyin falan diyor ama siz anlıyorsunuz.
Fohuş.
Koğuş koğuş.
Fohuş.
Fohuş.
Koğuş diyorum koğuş diyor.
Koğuş.
Haklı ya.
Evet, gördüğünüz dili tutuldu, konuşamıyor sayın seyirciler. Zanlı burada. Dobroski. Trışka.
<laughs> Matryoshka.
Çok Trışka. Matroşka. Russian? Russian?
<laughs>
Are you Russian?
Yeah, I'm Russian.
Russian, evet.
Araplar.
She's Russian. Ya kız Rus, Türkçe bilmiyor.
Ecevit.
Evet sayın seyirciler. Kameralar arkasındaki bu görüntüyü ilginç şekilde yakalıyoruz. Konuş, anlat. Ne için yapıyorsun bunu? Ülkenden kaçak mı geldin? Yeşil pasaportun var mı? Babanın adı ne? İlkokulda kaç kere kopya çektin? Hepsini duymak istiyoruz. Kamuoyunu aydınlat. Evet, ne yapacağını şaşırdı sayın seyirciler. Konuş.
Oğlum kızım gelecek bırak şunu ya.
Hiçbir şey görmüyorum artık ya. Boşuna.
Hiçbir şey görmüyorum diyor. Para sıkıntısı bu hallere soktu. Evet. Zanlı kaçıyor. Dur kaçma. Kameradan, Türk halkından, kanundan, adaletten kaçamazsın.
Sus oğlum be.
Evet, yüzünü kapatıyor. Utanıyor. Haliyle haklı tabii, kapatmak zorunda. Evet, şu anda hıçkırıklarla ne yapıyor? Ağlıyor. Ağlıyor. Evet. Seni dinliyoruz.
Oh!
Krize girdi.
Evet, krize girdi. Ruslar böyle. Krize girince dişleri çıkıyor dışarı. Bir de hemşire gibi şiş falan yapıyorlar. Ama bizden hiçbir şey kaçmaz.
Oh, bir şey yapıyor ya, gözlerim şey oldu.
Oğlum kızın gözleri sulandı.
Aa,
Gözleri şey oldu, görmüyor artık hiçbir şeyi. Evet, biz biliyoruz neyin ne olduğunu. <laughs> Türk halkından kaçmaz hiçbir şey.
oh.
Motoru da söylüyor.
Aman o kadar iyi değil, o kadar gülmek ya. İyi değilmiş ya.
İyi değildir tabi.
<laughs>
Yakalandıktan sonra ne demişler? Gülme komşuna, son gülen iyi güler. Tabi.
Gelir başına.
Gelir başına. Derken neyi kastetti şimdi? Kimin başı? Ne başı? Çaycı başı, çakmak taşı, uğraşma boşa girdi saçı.
Aa, artık.
Başı. Tabi.
Tutmaz artık, takıldı o da takıldı.
Oh yetti o kadar.
Kapatma kamerayı. Kendini gizleyemezsin. Şu kamuoyu her şeyi bilecek. Evet, fohuşçu. <laughs>
Ana bir de boş çıktım.
Yakaladık. Fohuşçusun. Sen hep <laughs> boş çıktın. Eliyle kendini kapatıyor. Dur.
Oh.
Saklama kendini. Evet, baygın bakış kızın adı.
Ay,
Smitri Dobroski.
karnım ağrıdı ya.
Karnı ağrımış.
Gülmekten.
Niye?
<laughs> Gülmekten.
Parasızlıktan, açlıktan karnı ağrıdı ve bu yollara düştü. Ama Türk kamuoyu yakaladı.
Ben... Oh. Ne yapıyorsun şimdi?
Tamam. Parmak izini aldı.
Ne yapıyor şimdi? <laughs> Çekiyor mu?
<laughs> Dur kaçma.
Ne yap?
Çekiyor burnunun deliklerine <laughs> hepsini çektik.
<laughs>
Dur. Fohuşçu seni.
Dur. Sen ne istiyorsun ya kardeşim?
<laughs> Ulan yumruk vurdu.
Sen bana fuhuş mu diyor ha?
Basına yumruk. Adaleti dövüyor. Ama Türk halkından hiçbir şey kaçmaz. Ne yumrukluyor lan bizi? He? Mahkemede konuşacağız.
Evet, zor şartlarda şey yapıyoruz, çekiyoruz kameraya. Evet. <laughs> Her türlü zor şarta karşı. Sırtını döndü. Türk halkına sırtını döndü.